Sağlık emek meslekleri örgütleriyle birlikte sahada canla başla çalışan hekim, ebe, hemşire ve sağlık emekçileri olarak binlercemiz yeniden sağlık müdürlükleri önündeyiz. Üçüncü defa iş bırakıyoruz. Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Halkın sağlığını korumak ve geliştirmek istiyor musunuz? Hekimlerin, ebelerin, hemşire ve sağlık emekçilerinin sorunlarını çözmek istiyor musunuz? Duyuyorsunuz, biliyoruz. Ancak anlamıyorsunuz. Ne yapacağınızı da bilmiyorsunuz. Kasım ayında anlattık. Aralık ayında anlattık. Ocak ayı geldi. Biz bir kez daha anlatalım dedik. Bu yönetmelikle hekimlerin yazdığı reçeteler baskı altına alınmakta. Antibiyotik, ağrı kesici ve mide ilaçları gibi yazmamız kısıtlanmak istenmektedir. Hastaların tıbbi durumuna göre ihtiyacı ne gerekiyorsa bizler o ilacı yazmakla yükümlüyüz. Biz hastaya şifa vermek zorundayız.